Evet, şu anda ben yanlışlıkla ee, boss yerim çok az olduğu için yanlışlıkla video altı dakika olmuş.
Merhaba, bugün Among Us Hide and Seek oynayacağız. Ee, şimdi gelelim oradan filterlardan. Expert bunlar değil, klasik Hide and Seek.
Yani videoda ee, bitirmeden video kapanmaz.
Tamam, Perfect İngiliz, tamam, bunlar zaten bunu yapıyorum.
Yani videonun yarısında olmuyor.
Sonra buna dokunuyorum.
Ve neyse, bu videoda bu kadar olsun.
Olmuyor.
Bay bay.
Neden? Çünkü ben buna dokunmalıyım. Çünkü orada bir sürü kişi vardı. Evet. Şimdi ee, bakalım arayan mı olacak, saklı kasan mı olacağız? Bilmiyorum bunu. Yumru. Evet, hepsi yok. Hadi hadi gelelim gelelim gelelim. Hadi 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 hadi. Oo, bugün dört video atsam bu üçüncü video. Bundan önce e, şey videoları attım. Suspect ve Fort Gang. Şimdi bunu birkaç kez oynayız. Yani ilk defa oynay oynamıyorum. Size şöyle animasyonu da gösterelim. Bakın adam orada. Evet, kas kas kas. Kas. Pet. Evet, petimizi biliyor. Hayır hayır. Kas kas kas. Oh, beni duymuyor bu da. Kenarda gördüğünüz gibi bir tane imposter şeyi var. O bizim imposter işte arayan ne kadar yakınımızda onu gösteriyor. Yani bayağı bir uzağımda benim. Hay ay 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 öldü. Yine bir sonraki. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Evet. Hemen gideyim ama benim rengimden bayağı rengimi almışlar. Bunu alayım hemen. Hadi. Bir dakika, mas baslayınca basacağım. Bu arada oyunda petimizi sevebiliyoruz. Bakın şimdi gel bilebilir mi? Şimdi sevemiyorum ama az önce sevdim. Size ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Bu video bir altı yedi dakika olacak. Çünkü bir video daha çeksem o bayağı bir uzun olacak. on on beş dakika olacak. Çünkü bir öğretim videosu olacak. O yüzden ayrıca yani iki tane daha video daha çektim. Öncekilerde de video çektim. Yani bugün dört video çekmiş oluyorum ve bu videolar bayağı bir fazla. Evet. Evet. Animasyon animasyon geliyor. Ben bir dakika. Arayan mı oldum? İyisiniz bir yattılar. Şimdi siz öyle ağzımdan işte bir yerden şey çıkartıyorum taze. Evet, birine bir gitti. Kaç kişi var ya orada? Bir gitti, on üç kaldı. Normalde on beşlik on dört kişi kalmalı ama ben bir de arayalım ya. Yani katilim ya, o yüzden. Aha da sen de git.
Burada birini öldürmüşüm. Aha da koş koş koş, yakala yakala. Hadi hadi impostor, hadi yakala onu, yakala. Ben seek oldum şu anda. Diğerleri hide yapıyor. Hadi sen de gel, sen gel. Tamam. Ee, iki dakika kaldı, iki dakika, koş koş koş. Daha daha bayağı kaldı. Onu, bir dakika. On kişi, on kişi. Bir dakika, ne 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 hayır. Bir dakika. Ee, nasıl? Şimdi on beş kişi var, on dört kişi, on üç, on iki, on bir, on kişi kaldı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı öfkeli. Yukarıdan birisi mi geldi? Aşağıdan mı geldi? Nereden geldi? Koş koş koş. Petimi sevmiyorum. Elim yok. Aha, merhaba, sen de git. Evet hadi. Ev koş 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 koş, hayır. Kaybetsem, hayır kaybetsem. Aha. Oğlum ya. Sudan geçiyor. Adını keşke görseymişim. Çünkü adam yok, adam yok. Hayır hayır hayır, çok kötü oldu, çok kötü. Adam oyundan mı sıktı? Hayır. Hayır, kaybediyorum. Ee, hadi ama hadi ama hadi ama hadi. Basın, kapı kapı kapı. Ee, hayır hiçbir yerde yok ki. O beskisi nereye gitti? Yani koca beskisi. Yani dakika, beskisi değil. Üst kesi, üst kesi. Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır, hadi hayır. Hadi ne olur kaybetmeyeyim. Security'deki kişi var, tamam. Security'deki kişi. Tamam hadi koş koş security. Belki. Ya ya hayır. Nerede? Hiçbir yerde gözükmüyor. Bir dakika, buralarda bir yerlerdeler. Buralar, hayır ya hayır ya hayır. Aha şimdi. Hadi. Geliyorum. Öl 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 hadi. Gel gel gel, gel bu tarafa gel sen. Evet gitti. Ben bayağı hiç bakmadım. Hadi hadi. Gel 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 gel. Nerede nerede bu? Nerede bu? <laughs> Hadi sen de gel gel gel. Gördüm gördüm, bırakmam, gördüm bırakmam. Hadi nerede? Shield. Sen bitti, sen de bitti, sen de bitti. Yes, kazandım. Bir an kaybettim sandım ya. Ne güzel kazandık. Oh. Oh be. Ucuz kurtuldum. No escape. Güzel. Buna kabul etme. <laughs> Yeah, kazandım. Rengimi de almışlar. Rengimi alan kişiyi öldürürler. <laughs> Size rengimi alan kişiyi öldür. Eee <laughs> bir ses şey yani.
Ve bu renkle doyayım. Basla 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 start start. Ee, hemen start yazalım, hemen start. Start.